Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hayrat Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 25. derse geldik değerli arkadaşlar. Bu dersimizden sonra bir ders daha yapacağız ve bu şekilde Hayrat Elif Ba'sını da bitirmiş olacağız inşallah değerli arkadaşlar. Peki 25. dersimizin konusu nedir? 25. dersimizin konusu izhar-ı kameriye. Elif lam takısından sonra, elif lam takısından sonra kameri harflerden biri gelirse lam harfi cezimli olarak okunur. Bir daha söyleyelim. Elif lam takısından sonra kameri harflerden biri gelirse lam harfi cezimli olarak okunur. Kameri harfler hangileridir? Bunlardır değerli arkadaşlar. Elif, B, Cim, H, H, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, Vav, H, Y. Elif, B, Cim, H, H, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, Vav, H, Y. Evet, şimdi örneğimize bakalım değerli arkadaşlar. Bakalım burada elif lam var mı? Var. Elif lam takısından sonra hangi harf gelmiş? Elif gelmiş değil mi arkadaşlar? Peki elif harfi kameri harflerden birisi midir? Evet, kameri harflerden birisidir. Bu yüzden bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Elif lamdaki lam harfini okumamız gerekiyor. Nasıl okumamız gerekiyor? Cezimli bir şekilde. El evvelu. El evvelu. Yani bunlar aklınızı karıştırmış olabilir arkadaşlar. İşin özü şudur. Lamın üzerinde cezim görürsek lam harfini okuyoruz değerli arkadaşlar. Evet, lamın üzerinde cezim görürsek lam harfini okuyoruz. Zaten lamın üzerinde cezim varsa lamdan sonra da kameri harflerden birisi gelmiş demektir. Peki Bismillahirrahmanirrahim deyip okumalarımıza geçelim. El evvelü, el evvelü, el evvelü, el ahiru, el ahiru, el ahiru, el batinu, el batinu, el batinu, el basiru, el basiru, el basiru, el cebbaru, el cebbaru, el cebbaru, el celalu, el celalu, el celalu, el hakimü, el hakimü, el hakimü, el hayyü, el hayyü, el hayyü, el haliku, el haliku, el haliku, el habiru, el habiru, el habiru, el alimü, el alimü, El-Alimü El-Azimü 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 El-Azizü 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 El-Ganiyyü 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 El-Gafuru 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 El-Ferdu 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 El-Fettâhu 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 El-Kayyümü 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 El-Kerimü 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 El-Kebiru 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 El-Basiru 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 El-Meliku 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 El-Vedüdü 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 El-Hüda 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 El-Yakinu El-Yakinu El-Yakinu. Evet, burada Kur'an-ı Kerim'den iki tane ayet var. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü. Bakın ne yaptım? Burada lamı açıktan okudum. Elhamdü lillahi rabbil alemine. Elhamdü lillahi rabbil alemine. Bakın burada da lam cezimli, burada da lam cezimli, bunları açıktan okudum. Elhamdü lillahi rabbil alemine. İnne şâni'eke huvel ebteru. İnne şâni'eke huvel ebteru. Ne yaptım? Burada da lamı cezimli bir şekilde okudum. İnne şâni'eke huvel ebteru. Bir daha okuyalım. Elhamdü lillahi rabbil alemine. İnne şâni'eke huvel ebteru. Evet, burada birkaç kelimemiz daha var. Bunları da okuyalım değerli arkadaşlar. Lil beşeri. Lil beşeri. Bakın lam cezimli olduğu için okuyoruz. Lil beşeri. Lil yusra. Lil yusra. Lil yusra. Lil musalline. Lil musalline. Lil musalline. Lil muttakine. Lil muttakine. Lil muttakine.
Lil alemine, lil alemine, lil alemine. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.